Gösteriyorum. Buradan bak, yap. Buradan düzenleye bas. Burada adını düzenle. Bu ok yerine basman lazım. Burada 3 noktaya bas. Çeviriye bas. İlk yere hangi dilden yazacağını düzenle. Diğerini ise çevirmek istediğin dile. Yazdığın şey mesela Türkçe ise yazmak istediğin yerde istediğin dil olarak gözükecek. Blackpink in the yazıyorum. Softlar. Ve bitti. Orada istediğin şey gözükecek.
Ya, yeni.
Evet. Bye bye. Softlar. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.
Ya, yeni.